Şu an Konya Sille'ye doğru gidiyoruz. Isparta gezimizden sonra bir sonraki durağımız Sille. Konya'ya çok yakın zaten. Bakacağız artık nasıl gelişirse. Kafamızı göre çıktık, geziyoruz. Rotamız Konya, Ankara, Kapadokya. Şöyle Türkiye'nin orta kesimlerini bir gezelim, tur atalım dedik. Öyle işte. Evet, Konya'ya ulaştık sonunda. 3 saatlik yolculuğun ardından. Tepeden iniyoruz Konya'ya. Manzara o kadar güzeldi ki durmak zorunda kaldık. Efsane bir görüntü var. Konya adeta ayaklarımızın altında. Şöyle gösterebilirim size. Biz şu yoldan geldik. Isparta'dan geldik. Isparta Hüyük yolundan geldik. Biraz daha kısalıyormuş yol oradan. Şu tepeden inerek geldik işte. Ve şimdi sıra Konya'yı gezmekte. Sille köyünün sonunda ulaştık. Burası güzel bir köymüş, şirin bir köymüş. Konya'ya gelirseniz eğer buraya sizi gezmeyi tavsiye ederiz diyorlar yani. Ben de o yüzden geldim. Gelip görelim dedik. Burada bir de Aya Eleni Baziliği varmış. Eski Hristiyanlardan bir kalıntı. Onu da bir göreceğiz. Bir gezmeye devam.
Camdan şişeler oraya götürüyor işte.
Değil mi? Şişe sanki değil mi?
Kırmızı vardı.
Şu kubbe gibi şeylerin evet camdan şişe koymuşlar. İçeriye ışık girsin diye.
Ablacığım canınızın istediğinin tadına da bakabilirsiniz efendim. Tadına da bakın.
Ne istiyordun sen Ayşegül?
Efendim
Kayısı kurusu mu?
Ha, kayısı kurusun bak buradan almışlar.
ablacığım. Önce bir size buranın yerli bademini ikram edeyim efendim. Bir tadına bakın.
Bir bakalım amca tadına.
Canınızın istediği tadına bakabilirsiniz.
Şöyle yerli bademmiş. Sille'ye ait.
Olsun. Tadına bakarsanız diğer şey. Efendim. Kayısı kurusu var efendim. O ekşisi, bu tatlısı, bir bak tadına.
Şöyle tadıp bakıyorum.
O bir değişik, bu bir değişik kayısı kurusu.
Kayısı kurusu.
Efendim ben alayım onu.
Böyle.
Bak tadına, elma kurusu var, armut kurusu var. Bir yemezsen bilemezsin.
Güzel tadı güzel ama tuzsuz geldi ama güzel.
Orada kimse kalmadı mı? Hoş geldiniz. Dilerseniz teras ve dere kenarında boş yerim var. Sizi ağırlayabilirim. Soğuk abi güzel bölgesi.
Buraları iyi yapmışlar böyle. Derenin kenarına.
Evet.
Hoş geldiniz.
Süper ha.
İsterseniz böyle dere kenarında misafir edeyim sizi böyle.
Süper bir yermiş burası. Şirin bir köy. Konya'nın dibinde. Gerçekten güzel ha. Şu kenarda oturabiliyorsunuz.
Bak orada
Bir çay keyfi falan. Süper.
mağara gibi.
Evet, mağara gibi şeyler var orada. Daha sanki işte eski insanlar oymuş gibi. Bir oraya gidip bir bakalım. Adamlar her yerde çalışıyor değil mi?
Dağlardan kayalar döküldüğü için insanlar oradan,
Tehlikeli değil mi? Baksana ne biçim bak taşlara fırlatıyorlar. Çok tehlikeli, adamlar tehlikeli şartlarda çalışıyor.
evet, oralarda çalışıyorlar.
Şurada da bak mağara gibi oyuklar var. Ama oraya ne yazık ki gezemiyoruz. Tadilattan dolayı kapatmışlar. Bu kayalar falan yuvarlandığından işte tehlikeli olduğundan kapatmışlar. Tadilat durumunda.
Bu arkamdaki gördüğünüz Aya Eleni kilisesi oluyor. Şöyle gösterebilirim size. Şöyle. Buraya girmek tamamen ücretsiz. Sille köyünün ucunda duran bir kilise bu. Sille köyünü gezmek de ücretsiz. Zaten otopark var girişinde. O da ücretsiz. Yani böyle bir yer için, hani bu kadar güzel bir yer için birçok şey ücretsiz oluyor. Gezilecek, görülecek yerler. O anlamda ben güzel buldum yani. Eğer buraya gelirseniz bilginiz olsun işte. Hı? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Yağmur yağacak dedim.
Yağmur mu yağacak?
Yağacak.
Senin tepeni yağar o, benim tepemi yağmaz.
Tabii bereketli yağmur benim tepeme yağar.
<laughs>
<laughs>
Bayağı iyi korumuşlar içerisini. Temiz, etkileyici, güzel yani. Görmeye değer.
Ortodoks mezar taşı.
Evet. Bayağı iyiydi yani. Görünmeye değer bence. Evet, fazla büyük değil, ufak ama güzel restore etmişler. 13 yıl önce restorasyonu yapılmış buranın. Hani çok güzel, başarılı bir şekilde yapmışlar bence. Sille köyünü devam edeceğiz. Şöyle bir iki yer daha var görülecek. Ondan sonra Konya turumuzu devam.
Konya Kelebekler Vadisi'ne ulaştık, geldik. Güzel bir yermiş, gezilecek, görülecek güzel bir yermiş. Kelebekler Vadisi'ni gezeceğiz şimdi. Bir bakalım nasıl bir yer. Çok güzel şaşalı gözüküyor. Şöyle gösterebilirim sizlere. Kişi başı giriş ücreti 25 TL buraya. Yani uygun sayılır yine de.
Ha, bunlar oluşmaya başlamadan içinde.
Aynen. Metamorfoz mağarası. Ne biçim nemli değil mi içerisi?
Siyah kelebek.
Evet, bayağı büyük bu. Baksana.
Onlar bize dokunuyorsa.
Evet, bak etrafımızı gel.
Bak şuradaki daha kahverengi görüyor musun?
Oo, bayağı güzel o ha. Bak. Bayağı güzel. Dev kelebekler var ha. Gerçekten güzel yani. İçerisi çok nemli. 28 derece varmış. Tamamen tropikal bir şartları uygulamışlar buranın içerisine. Hatta bak şu albizya oluyor Ayşegül bak. Şu albizya ağacı bak. Görüyor musun? Şu albizya çiçekleri bak. Bizim bahçemizdeki ağacın aynısı işte bu. Tabii büyüdüğü zaman böyle olacak.
Evet, bayağı güzel değil mi burası?
Cevherhaneymiş burası, cevherhane.
Cevherhane. Bayağı çok iyi burası ya. Ecdat Parkı olarak geçiyor buranın adı. Yapılacak, görülecek çok şey var. Çok görkemli gözüküyor. Gerçekten süper bir parkmış. Hani büyüleyici diye söyleyebilirim rahatlıkla.
Sen Başakşehir'le Konya. Konya Başakşehir'den bu sene daha iyi değil mi?
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Bakıyoruz o Osmanlı şerbeti diye gördük de.
Tamam abi. Bakın siz.
Şöyle Osmanlı şerbeti satıyorlarmış burada. Aslında bir denemek gerekiyor. Bak bu demir hindi hatırlıyor musun? Tayland'da yediğimiz şey var ya. Bu işte o oluyor. Demir hindi.
Kızılcıklı kuş burnu.
Böyle esanslar falan var. Deneyebilirsek deneyeceğiz. Güzelse alırız.
Kağıtlarını yere atmayın çocuklar.
Hı.
Bakın şöyle yöresel sanat kıyafetleri falan var burada. Örtü.
Evet, bize özgü yöresel kıyafetleri satıyorlar burada.
Eskiden şu çok güzel. <laughs> Burası Sultanhanı'ymış.
Sarayların minyatürlerini yapmışlar. Bayağı iyi yani.
Burası Burmalı Minare Camii.
Evet, Amasya'daki camiymiş. Ankara. Okuyamadım valla.
Ahu Şerafettin. Aslanhane Camii. Karatay Medresesi.
Bu Konya'daymış.
Konya.
Bunu görürüz o zaman birazdan.
Medrese. Bu yazmıyor.
Bunda bir şey yazmıyor. Bayağı iyi yapmışlar. Buraları hep Osmanlı tarzında falan yapmışlar, evet.
Şunun içine oturuyorsun.
Güzel, bayağı güzel park yani. Hani hele Osmanlı şeylerini falan seviyorsanız gerçekten iyi yani, gelebilirsiniz buraya. Ecdat Parkı, Konya. Şöyle. Evet, Konya'nın tam merkezine geldik. Mevlana Türbesi falan çok yakınımızda.
Ben çok alçak kaldım. Neden bilmiyorum. Sandalyeden dolayı.
Güzel bir lokantaya girdik. Şöyle gösterebilirim, şöyle. Lokantanın adı neydi? Nezih Konya Mutfağı. Lokantanın adı Nezih Konya Mutfağı. Şöyle. Konya'nın yemeklerini denemek istedik. Değil mi? Ne aldık? Bamya çorbası aldık. Fırın kebabı aldık. Bir tabak. Bir de tirit aldık. Buranın meşhur yemekleriymiş.
Yanında yayık ayran.
Arkadaş onları tavsiye etti bize. Şimdi bekliyoruz işte. Acıktık da gelince sizi gösteririm. Çorbamız da geldi. Bamya çorbası.
Evet şöyle bamya çorbası.
Konya'ya ait bir yemekmiş bu. Çok meşhurmuş burada. Tadıp bakayım şöyle. İçinde ufak ufak bamyaları var. Şöyle. Bayağı bamya tadı geliyor. Bayağı. Hani bamyayı seviyorsanız bayağı geliyor tadı.
Bunlar da yayık ayranlarımız. Şöyle.
Ayranlarımız da sağ ol abi. Ayranlarımız da geldi. Yayık ayran.
Köpüklü köpüklü şöyle.
Aynen. Yok, çorba çok güzel. Gerçekten çok lezzetli. Kesin sen de seversin.
<laughs>
Süper. Gerçekten süper. Tavsiye ederim.
Tamam.
Bayağı iyi gözüküyor ya. Fırın kebabı.
Fırın değil, furun.
Furun değil mi? Furun yazıyor. Menüde furun kebabı yazıyor. Bir dene bakalım istersen.
Seninki gelsin de. Şöyle kapatayım şunu.
Gelene kadar.
<laughs> Geliyor geliyor.
Tamam iyi, benimki de gelsin. Geliyor. Ha, benimki de geliyor. Ben tirit aldım.
Seninkini bayağı bol keseden.
Evet. Evet. Sağ ol abi. Şöyle. Yok şimdilik yok abi.
Onu bitirebilecek misin?
Sağ olasın. Of, bayağı büyük bu ha. Bunu nasıl bitireceğim ben?
Ekmek var altında.
Evet.
Ama kıymadan ben sevmiyorum onu. Bak şöyle bir et de ben bir yiyeyim artık.
Dene bakalım şöyle.
Etine baksana.
Yumuşacık galiba değil mi?
Yumuşacık.
Öyle gözüküyor.
Evet, yumuşacık. Güzel.
Güzel diyorsun ha.
Güzel. Bizim oradakiler gibi değil, daha lezzetli, daha yumuşak.
Şu da bayağı iyi gözüküyor ya. Ama bunu nasıl bitireceğim ben ya? Bayağı dev bir şey.
Alt ekmek yok.
Ben deneyeyim mi şunu bir?
Dene kapat arada. <laughs> Çekeceğim.
Hı. Ben de şu tiriti deneyeceğim ben.
Yemek yiyemiyorum. <laughs>
Şöyle.
Sen beğeneceğin kesin %100 bak. %99 bile demiyorum. Kesin eminim bunu izleyecek olanlar da benim gibi düşüneceklerdir.
İçi yoğurtlu, domatesli, biberli. Altında ekmek var. Üstü de kebap. Herhalde biliyorsundur fikrini.
<laughs> Ama güzel güzel gözüküyor gerçekten.
Ama güzel.
Şöyle göstereyim de.
Gerçekten güzel.
Bayağı güzel yani. Hadi bizi yalnız bırakın artık. Biz yemek yiyoruz. Artık sonra görüşürüz. Bay bay. Şurada da güzel bir şeyler yapıyorlar.
Konya'nın Sultan Selim Camisi'nin içindeyiz şu an. Cami fena değil, güzel. İstanbul'daki camiler kadar görkemli olmasa da yine de güzel içi, yani bayağı büyük. Fena değil yani. Şöyle gösteriyorum içini.
Anladığım kadarıyla bu cami 1570 yılında inşa edilmiş. Yani caminin dışında öyle yazıyor.
Ben sana söyleyeyim ama.
Bu cami Konya'nın tam merkezinde bulunan bir cami. Mevlana Türbesi falan hepsi etrafında. Yani her taraf birbirine çok yakın. Konya'nın merkezine gelirseniz çok rahatlıkla gelip görebilirsiniz bu camiyi. Merhaba arkadaşlar, ben Barış Dibek. Bu bölümü izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmaya ve abone olmayı unutmayın. Hayatta hiçbir şey kafayı takmaya ve üzülmeye değmez. Kalbinizden geçenleri dilediğiniz şekilde yaşayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao.